Herkese merhabalar, ben Efzud. 7 Aralık İskenderun ihalesindeki araçlara bakıyoruz arkadaşlar. Hızlıca geçeceğiz. Şimdi bu S kasa alınmaz. İçinde parçalar eksik. Araba gerçekten çok hor kullanılmış. İçinden parçalar almışlar. Şurada gördüğünüz parçalar eksik. Zaten S500 arkadaşlar 8 silindir. Masraf çarpı 2 demek. Bu B180'i de tekrar kamyonet gibi kullanmışlar. Arka koltuklarını sökmüşler. Kamyonet değil, eşek gibi kullanmışlar arkadaşlar. C220 sağdan direksiyonlu. Bu fiyatlara alınmaz. Zaten sağdan direksiyonu Mercedes'e sola geçirmek çok zahmetli iş arkadaşlar. Yani ayak freni var. Direksiyonu komple alacaksınız. Direksiyon kutusu, bağlantılar çok zahmetli iş. Girenlere de helal olsun diyorum. İstanbul'da vardı bir tane araç. Satılmış yani. Alan nasıl yapacak bilmiyorum. Bir de yüksek fiyatlardan gidiyor zaten. Bu kazalı Mercedes. Durumu bayağı ağır. Bu BMW, bu da sağdan direksiyonlu arkadaşlar. X3 macera arabası. Yani İskenderun'daki bütün araçlar macera arabası arkadaşlar. Bu A6 2.7 motor, ara motor. Yani 2000 dizeli, 3000 dizeli peynir ekmek her türlü satılır. Ama bu manuel bir de bunu almak büyük zahmet arkadaşlar. Geçiyoruz. Ticarilere bakarsınız. Hoşunuza giden varsa. Limuzin. Limuzini kim alır? Bana sorarsanız bunu alacak adam organizatör falan olması lazım ki kullansın veya işte alacak, kapıya çekecek, unutacak yani bu paraya zaten alana da helal olsun diyorum. Sonra başka arkadaşlar ticarilere birçok arabaya siz bakarsanız hemen şu arabayla alakalı konuşacağım. Şimdi bir dönem Suriye'den geldiklerinde arkadaşlar devlet dedi ki ben bu kadar araçla uğraşamam, bunları kayıt altına almak gerekiyor. Yani İstanbul'a kadar gelmiş. Mesela bu gördüğünüz 27 Antep, İskenderun yani Hatay, Gaziantep ve Maraş'tan girdikleri için özellikle bir de Mersin'de bu şeyle başlayan, S ile başlayan 3 harfleri çok görüyoruz. İstanbul'da da aynısı oldu. Burada da bunları bu şekilde plakalandırdılar. Ve şu diğer araçlara bakarsanız arkadaşlar şu 60 binden mi? Öyle bir şeyden rakam çıktı. Klasik bir araç. Jantları orijinal değil bunun. Buna bayağı bir masraf yapmak lazım. Güzel toplamak lazım. Ustasını bulmak lazım. Parçasını bulmak lazım. Genel dış krom parçaları iyi duruyor. Ama genel hor kullanılmış arkadaşlar. Temiz kullanılmamış. Direksiyon farklı. Sonra şu içerisinde Teyip ve vites topuzunun olduğu yer başka bir Mercedes'ten muhtemel alınmış arkadaşlar. Bunların sökülüp orijinal hale getirilmesi lazım. İyi bir para harcamak gerekiyor. Videonun diğer konusu da arkadaşlar, bunlar tamamen Suriye'den gelen araçlar. Savaş döneminde bir şekilde oradan kaçarken adamlar kullandığı, eşyalarını taşıdığı araçlar bunlar. Farklı farklı. Burada olmayan markada araçlar da var. Alınır mı? Yani burada parçası yok mesela. Yani FAV'ın vardır da şu HF'nin var mı yok mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Bunlara bakmak lazım. Ama ben şu İskenderun'dan araç alır mıyım? Almam arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videomuz uzun olmasın arkadaşlar. Kanalı beğenmeyi, kanalı takip etmeyi, videoları da beğenmeyi unutmayın. Videoları paylaşalım. Paylaştıkça çoğalıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.